Merhaba sevgili silah severler. Bugün sizlere normal çizginin dışında değişik bir konudan bahsedeceğim. Bizim evin arka balkonunda ki yaklaşık 5 metredir kendime bir havalı tabanca poligonu yaptım. Atıcılıkta tetik kontrolü en önemli şeylerden, belki de en önemli şeydir. Arpacık kontrolüyle birlikte. Dolayısıyla iyi bir atıcının tetik alışkanlığını edinebilmesi için en azından ucuz silahlarla, atışı ucuz silahlarla, yani havalı silahlarla bol bol eğitim yapması lazım. O anlamda evin içinde de saç hedeflere atış yapıp da milleti ayaklandırmamak için kendime bir hedef yapmıştım. O hedefin nasıl yapıldığını sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu işin iyi tarafı, bu hedefe attığınız saçmalar, etekli saçmalar tahrip olmuyor. Tekrardan kullanabiliyorsunuz. Bu hedefi yaptıktan sonra kullanacağım saçmalar, etekli saçmalar daha önceden kullanılıp benim kendi hedefimin içinden çıkartılmış hedefler. Gerekli olan malzeme herhangi bir karton kutu, kapaklı da olabilir, yandan kapaklı da olabilir. Bu boyutlar yeterli yakın mesafe için. Eski broşürler, kullanılmayacak, apartmanın girişinden bırakıyorlar bir sürü lüzumsuz, lüzumsuz broşürler. Onları üst üste koyabilirsiniz. Eski kullanılmayan kartpostallar olur. Bir parça kumaş, eski bir fanela, gömlek, pijama, her neyse. Bir iki tane de raptiye ve tabii ki hedef. Gerekli olan şeyler. Bezin amacı kartonları sarmak ve sanki bir kurşun geçirmez yelekmiş gibi bir darbe emici parça yapmak. Bunu kartonun şeyin içinde, kutunun içinde serbest oynayabilecek bir şekilde bırakıyoruz. Hedefin yapılışı bu kadar. Hedef bitti. Saçma çarptığı zaman içindeki rahat oynayacak parçayla bütün enerjisini kaybedecek ve saçma deforme olmadan içine düşecek. Üzerine bir tane hedef raptiye ile bağlıyoruz. Hedefimiz hazır. Şimdi bakalım atışa gelelim. Benim evde atışta kullandığım Attack Arms marka 130 ile 190, 120 ile 190 metre saniye arasında hız sağlayan bir tabanca. Bir pompayla 120-130 yanlış hatırlamıyorsam, iki pompayla 160, 3 pompayla 190 metre saniye ki bu hedef 190 metre saniye hızdaki bir saçmayı durduracak kadar hızlı.
Bir tane önceden kullanılmış etekli saçmayı koyuyorum. Güvenli bir şekilde bırakıyorum. Hedefi arkasından emin olduğumuz bir yere yerleştiriyorum. Biraz arkaya gelip yine kapatırken aynen tabancada, ateşli silahta yaparmış gibi parmak tetik korkuluğunun dışında elimiz sıkışmayacak şekilde güvenli bir yöne doğru çevirip hedefe doğrultuyoruz. Evet. Bu bir pompa. İki pompayla daha hızlı bir şekilde atalım. Fazla iyi nişan almıyorum. Vakit kaybetmeyelim diye. Şimdi de 3 pompayla, yani tabancanın üretebileceği maksimum hızla saçma atacağım. Bakalım 3 saçmayı da hedefte bulacak mıyız? Evet. 3 tane atıldı. Silah boş. Hedefimiz burada. Bakalım saçmalarımız nerede? Evet. Saçmalar iyice deforme olmuş bu sefer. Çünkü hız bayağı yüksek. Çok yakın mesafeden attım. Aslında ben bunları 5 metre falan gibi mesafeden atıyorum. Şu anda 2 metre, çok yakın. Ama her halükarda hedefe bir şey olmadı. Çünkü sallanıyor içeride. İstediğiniz sayıda yeni hedef koyarak, yeni hedef kağıdı koyarak güvenli bir şekilde antrenmana devam edebilirsiniz.